Vallahi billahi tüm çoğa dugu neredesin? Suyu unuttun. Ay la hala işleyemem. Tan hoş geldin Bremen. Abi bana enerjiyi verecek birisini bulamıyorum. Şimdi diğer duraktan biner mi binmez mi onu da bilmiyorum. KK 1940 modelde hiç müziği de var. Teybi yemin ediyorum. Teybi tam 25 yıl önce biz Toros'ta kullanıyorduk. Adamın kullandığı teyp var ya. Şerefime tam 25 yıl önce ben Toros'ta kullanıyordum. Toros kaç modelde? 1996 modelde ya da 8'di. 8 olsa kaç yıl ediyor? 2000 ediyor. 2020, ha 23 yıl önce arkadaşlar. 23 yıl önce ben bu adrenalini yaşıyordum. Keke şu an yaşıyor. Ya. Ne, biri yazmış diyor ki şoför benim kuzenim. Ahlaksız ha vallahi. Ya tetkim esmeri. Abi resmen suyu tarladı. Resmen friend. Recep. Do you speak English? Hollywood, yes, no Hollywood. Hollywood, Hollywood. Abi sen Russia speak Russia. Kuda, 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 dolmuş kuda, kuda.
Голливуд?
Hollywood.
37-й.
Yes, no, bana de ki yes ya da no. Sana o yes'i de mi öğretmemiş öğretmen? Yes, no'yu da mı öğretmedi? Yes, no. Abi sorry, okay.
37.
Seven, no, ha, number. Canımsın, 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 konfetiler kimden geliyor? Abi bu hediyeler niye görünmüyor? Hele durun ben bir buradan bakayım. TikTok dört taraftan, dört taraftan bizi vuruyor. Dur buraya hele bir dur lo. Durun, durun hele 2 dakika. Oo, пожалуйста, come here. Hop. Yüzüne baktım yemin ediyorum. Lavuşka gel buraya gel. Oha, auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sorry, sorry, gelme. No gelmek пожалуйста. Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. He, yan telefondan görünüyor. Tamam arkadaşlar, hediyeleri atabilirsiniz. Davuşka auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, isimler şimdi görünüyor. Vurun gelsin Bremen. Spor araba gelse kalkıp abu dolmuşun içinde oynayacağım. Rinde rinde rindamine mala bavete abi bey. Abi yok öyle çiçek miçek, J harfi yok. Geçersizdir onlar. Geç onu. Geçin onu.
Gelir mi? Abi ma yayındakiler benden daha fazla adrenalin bekliyor. Tabii say geç o ayakları. Geç. Ön ödemesi olmayan bir firmanın lafı geçersizdir. Say. Kınde vallahi. Bankayla 100 kere alışveriş yaparsın. 101.sinde gidersin, banka der ki ne kadar istiyorsun? İlk defa bankaya gidiyor diyor. Ma banka sana der mi ne kadar istiyorsun? Der sen kimsin? Neyin nesisin? Kütüğünü getir. Belleğini getir. Bir şeyler getirdir. Vallahi billahi. Ya. Abi dolmuş. Привет. Davuşka. Do you speak English bilmek? Tam çoğu say. Abi hayatta saymam. İkinci telefondan bakıyorum hediye kimden geliyor, ismini okuyacağım, ortada bir pok yok. Sabahtan beridir. Diğer telefonda isimler görünmüyor. Vallahi billahi. Dayı önüne bak. Dayı пожалуйста. Dayı please. Dayı please. Dayı please. Vallahi billahi ya. Pars Halil'den bir konfeti geldi. Göründü. Pars Halil'den bir konfeti geldi. Ya tabii bu canlı mı? Neye benziyor? Hayvana mı benziyor? Tüm şu bu canlı mı? Kozmi, Endike Cozmi, Çorot Faksın, Kral Derviş teşekkürler. Çorot Faksın, Ç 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 Çorot Faksın, Ç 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 Ç. Roj bu yer zindane yarının dernoyi. Abi bir pok gelmiyor ki ben okuyayım. Bir okusana. Dayı devam edin, dayı devam edin. Benim gibi bir ünlüyü rahatsız etmeyin. Hele bakalım bu dolmuş nereye gidiyor, onu merak ediyorum. İlk defa biniyorum. Sizler cansınız dostlarım benim. Dostlarım hep sahte çıktı. Bugün benim Ko sen dedin bu şeye gitmiyor, hele bana bak Kunde. Hele bana bak bana. Şş. Sen dedin bu Hollywood'a gitmiyor dedin. Yes, Hollywood.
Hollywood.
Yes. No, no, yok ben bilmek. I am bilmek. Ama bu Kunde'ye sormak bana 14 mortin demek. You understand? Bak burada Hollywood. Hani sen bana dedin yok gitmiyor. Ben senden daha iyi bilmek пожалуйста, okay? Thank you very much canımsın. You my can. Vallahi billahi ya. Heh. Bak. Bir de Hollywood'u bir de bana diyor ha o başka yere gidiyor. Durun arkadaşlar, durun durun durun, sessiz olun sessiz olun canlarım benim. Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Köpeğini de pantolon köpeği. Aynen köpeği pantolon parçalamış. Ya. Ben adamdan iyi biliyorum. Dedim abi bu Hollywood'a gidiyor mu? Diyor yok diyor, başka numara bineceğim. Ya. Şerefime ben ondan daha iyi biliyorum ya. Yemin ediyorum ben ondan daha fazla biliyorum. Tüm çoğa dogo minibüs için adalet. Hele guy xome xalo. Sorry. I am sorry. Sorry here. Very çok kunde. Vallahi billahi bir pok da yok. İkinci telefon da açtık dedik hediye gel orada isimleri görürüz. Zaten ortada one pok no. Abi yavaş yavaş kaçıyorlar. Kaçmayın kaçmayın. I am no hayvan. Come here пожалуйста. Ay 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 ay. Abi Devuşkan'ın yanına gideyim diyeyim bu nereye gidiyor? Nasıl olacak? Filmlere bakın şimdi. Selamun aleyküm. Devuşka bu Koda dolmuş nereye gitmek? Koda. Ben bir yerlere gitmek, bir şeyler yapmak. Eating yaptım kiraz. Ondan sonra bir şeyler yani böyle köfte ekmek arası. You understand?
Okay canımsın. Thank you very much. Canımsın, okay? You my can. Kurban bayramında I am your kurban, you understand? Abi neşem yok ya sabah sabah. Ben niye evimden çıktım? 100 lira param gitti. Daha bir şey yapmadan 100 TL param gitti. Ben niye evimden çıktım ki onu anlamıyorum. Yani kendi ayemine. Ben şimdi hakikaten düşünüyorum lan bana kendi ayemine ben niye çıkmak? Where are you going? Good. Normally. Canımsın. Vallahi billahi. Evet sabahın köründen diyor. La ben ne bileyim bre Emre. Ben de bilmiyorum. Abi diyorlar sabah erken kalkanın rızkı fazla olur, kısmeti fazla olur. Ben ortada bir bok görmemişim. Dayı sen neye bakıyorsun bu arada? Hı? Ben ortada bir bok görmemişim bre. Oo, 12 numara pazara geliyormuş. Sesinizi çıkarmayın. Ayem bir şey daha öğrenmek küskün. Vallahi billahi ya. Finish. Finish.
Нет, финиш еще далеко.
Finish no.
Еще три остановки до финиша.
Three durak. Canımsın dayı gel. You inmek pazara gitmek. Vazmıyor okey canımsın. Canımsın dayı hele bir привет yap bizim hundeciklere. Vallahi sıcak yatağımızda şimdi yatsaydık 4-5 tane fıs yapmıştık. 4-5 tane fıs yapmıştık yemin ediyorum. Hele bak ya. Mükemmel İngilizceyi nereden öğrendin? Hı. O da gelmiş benimle taşak geçiyor. Abi ben bu bilmediğim İngilizcemle 66 ülke gezdim. Sen çok bildiğin İngilizcenle İstanbul'dan Sakarya'ya kadar gidebildin mi onu çok merak ediyorum. Bunu çok merak ediyorum ben. Evet benim İngilizcemle dalga geçiyorsun. Abi ben toprakların içinde, pamukların içinde, buğdayların içinde büyüdüm. Ben senin gibi baba parasıyla, özel arabayla kolejlere gidip de hello, good morning, how are you, my teacher, I am milk eating drink.
Я не знаю, где там, а где четвертая, я не городской, так я не знаю. А я не знаю, где вы. А 30-й маршрут, Подожди, 30-ка.
Öyle büyümedik ha.
Вам надо было там на той остановке выходить, він так идет.
Baba da devam et, bizi rehin mi aldın пожалуйста lo?
Так вам остановку назад надо идти туда.
Ayıptır lo. Demek sanki ben de çok dil biliyorum, bir de adama bağırıyor. Eh.
Güler hoş geldin Güler. Ya. Demek sanki ben de çok İngilizce biliyorum ya. Han hanım hışe hışele öldüm dile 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 oy. Eskim herim askeri Rameli dile dile le le Malamın talan mekeli öldüm dile dile le dile le oy. <laughs> Euzubillahimineşşeytan. Tabii 66 ülkeyi say. Yani şimdi işim gücüm yok. Senin gibi işi olmayan gereksiz birisine gelip 66 ülke mi sayacağım? Ahlak size vallahi. Benim gibi first class ve ünlü bir insanı 66 ülkeyi say. Ne diyor Güler, ne diyor gene? Dua ettin mi? Ettim baba, ettim. Duamızı ettik de baba bu nereye gidiyor? Bizi nereye getirdin? Allah rızası için söyle lo. Dünkü gibi oldu ha. Ben dün yanlışlıkla gittim, baktım bir tane Hataylı tırcı geldi, Mustafa Bey. Seni unutturan başka biri mi? Yoksa kalbimdeki sahte sevgimi yalanla mahvettin sen gençliğimi. Ne olur ümitsiz günler gösterme. Ne olur ümitsiz günler gösterme. Kul hatasız olmaz, bunu böyle bil. Belki de suç sende, günah bendedir. Bence yaşamak bu mu, bunu öyle bil. Yeter ki sağ olsun, yetişir bana. Finish. Finish. Canımsın. Allah'ım sevdiğine çile dert verme dererin. İsterse her gün bana bin azap versin. Ne olur ümitsiz günler gösterme. Alo. Cümleten selam aleyküm. Keke neye gülüyor ben onu anlamadım. Davuşkahir Basko'da nereye gitmek, you understand?
Niyet. Canımsın. Good morning. Canımsın. Yeni uykudan kalkmış. Cümleten selamun aleyküm. Her şey yolunda mı? Normal. Turist turist. Canımsınız. Canımsınız. Aynen bilmemek. Bakalım bu sokaklarda nasıl insanlar var demek. Önümüze nasıl bir keşfet çıkmak. O ben eşyamız yokluğu. Bu nedir? Aptu maptu. Ki burası sinema. Araba parçalarını satıyor. Hele bakalım nasıl tekerler var. Vallahi bakalım. Günaydın, hoş geldiniz hanımefendiler. Bakalım hele abi önümüze neler. Kader diyemezsin, sen kendin ettin Bremen. Hani mutluluktu bu aşkın sonu. Hani sevecektin bir tekerle beni. Nasıl yaptın teker? Sen bana bunu. Kader diyemezsin, tekerinle gel bana. Tekerci. Kapının önüne de böyle çiçeklere teker koymuş. Hele filmlere bakın, içerideki filmlere. Yağ var, şanzıman var. Пожалуйста. Пожалуйста. You. Ha, içeride var. Tabi sözde bizim de bir arabamız var. Bir poh yok tabi. Bu ne lan, tekerci nerede? Abi dışarıda teker resmi var. İçeride water var. Şok olma. Teker teker taksi taksi teker teker. Hele bak lan, filmlere bak lan. 10.30'da açıyor diye bir resmi kurum bile. Resmi kurum bile 9'da açıyor. Bu yazmış 10.30. Teyze canımsın teyze. Selamun aleyküm. Okey. Teyze diyor sabah sabah bu kırık bir gitsin. Bir domuz keseceğim diyor. Şerefime içinden öyle diyor. Diyor bu kırık bir gitsin. Yok kırık. Ayağım domuz zıt kesmek. Cansu Hanım kimmiş ya? Gülüyor gülüyor da bir Cansu Hanım da yeni keşfedilmiş 854 kişilik bir aile olmuş. Cansucuğum yapıştır bakayım oraya 4-5 tane spor araba. Seni bir 10 binlik aile yapalım. Zıt anında. Vallahi billahi attığınız bir poh yok diye bir takip de sanki parayla. La da takip edin lo. Bu 12 numarayı hiç sevmedim. Abi 42 nerede? He, 42 evimizin önünde gidiyorlar. Ben her gün diyor bu namussuz nereden geliyor? Hele dur bu köye gidecek şerefime. Baba durun, baba durun ayam köye gitmek. Abi bu dolmuşun içi güzel olur keki. Hop hop niye istop ettin? Baba bütün hele bütün dolmuşu kapatacağım. Kapat hele onu, kapat, çalıştır. Çalıştır hele.
Friend, minute, minute, 5, 10. Kuda, 5 minute, 10 minute, 2 minute, 3, çıtırın mıtırın bir şeyler. Daha hadi canımsın bin. Bin senle geleceğim. Seni sevdim. I am your sevmek. Bacavos da ben de sıradayım. Haberiniz olsun. Okey. I am bununla gitmek. Okey. I. Okey. Ben bununla gitmek. Sıraya girin. Tamam sıraya girin. Sıraya girin baba en son binsin hele. I am bir ünlü. I am bir vadalı ünlü. Vada. Tım çuva tu go xalo nizam çi. Derin, derin, Neşedir ha. <laughs> Abi köye gidecek de soki bura. Arkadaşlar buranın kötü bir yanı var. İnternet her yerde çekmişti. Yemin ediyorum eğer köylerde internet çekseydi var ya siz canlı yayınlarda gülmekten yere yığılırdınız. Bakın açık ve net söylüyorum. Dün bir köydeydim. Tırla gidiyordum. Köyde yani adamların neşesi, meşesi yok. Adamlar bile yere yığılıyor gülmekten. Şimdi bu otobüs nereye gidiyor? 46 numara. Nereye gidiyor? Nasıl oluyor? Onu bilmiyorum. Bakalım hele nasıl olacak. Ama bugün kesin bir köy tavuğu bulacağım. Davuşka bana bir köy tavuğu bulun. You understand? Tavuk, tavuk. Canımsın başını sağlama. Ben şimdi bindiğimde sana yazacağım tavuk. Dostlarım benim yayın yine hundelik yapıyor. Takip etmeyenler takip etsin, yayını kapatacağım. 5 saniye sonra bir daha açacağım. Hadi dostlarım takip etmeyenler takip etsin. Yayını kapatıp bir daha açıyorum. Yayın yine hundelik yapıyor. Normalde bizim bu saatte 2500-3000 kişi izleyicimiz var minimum. Hadi takip etmeyin. Bağırtmayın beni. Hadi davuşkalar bakıyor. Hadi ula beni rezil rüsva ettiniz ya. Beni rezil rüsva ettiniz. Vallahi billahi. La vaz rezil rüsva kirim. La da hadi la. La da hadi la. Hadi canlarım attığınız bir poh yok zaten bari neşemiz öyle. Keki dolmuşun içinde kendime şarkı söyleyeceğim. Priviyet yapacağım. Zaten kriz var.
Çektiğim çileler kendime benim. Tutup da birine vurmaz kelim. Çekilin üstüme varmayın benim. Kötüysem.
Gecenin hiçbir suçu yok. Kaderimiz karanlık be usta. Ayıksın.
على عهدي على ديني، على أرض تلاقيني، أنا لأهلي أنا فديهم، أنا دمي فلسطيني.
Evet arkadaşlar, Ukrayna'da Hataylı tır şoförü Mustafa arkadaşımızla, abimizle beraber tanıştık. Şu anda Rusya'nın sınırına gidiyoruz. Yeryüzünde ne kadar tırcı varsa bütün tırcılara selam olsun. Seviliyorsunuz. Neşedir ha!
Çektiğim